Merhaba canlarım benim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bizi soracak olursanız klasik herkes gibi biz de evde rutin işlerimizle yol alıyoruz. Tabii dışarı çıkamayınca yapabileceğimiz çok fazla bir alternatifimiz olmadığı için. Eşim işe gitti. Metinciğim işteyken ben de dedim bir size açılış yapayım. Bir hal hatır sorayım, nasılsınız, iyi misiniz diye. Günün ilerleyen dakikalarında, günün ilerleyen enerjisinde, akışında neler olacak hep beraber göreceğiz. Çok rüzgarlı bir salı günü. Bizim burada acayip bir rüzgar var. Bilmiyorum sizin oralardaki hava durumu nasıl ama ciddi derecede ciddi bir rüzgar, güneş, hepsi bir arada yani böyle. Bizdeki durumlar böyle. Umarım sizde de her şey olabildiği kadar yolundadır tabii. Klasik hepimizin yaşadığı enerjisel duygu durumu hemen hemen aynı zaten. Çok farklı bir duygu durumu da değiliz. Çevremde çok fazla sıkılan ve evde bunalan insanları görüyorum artık. Telefonda diyaloğa geçtiğim ve konuştuğum insanları. Çok tabii yüz yüze görüşemiyoruz, kontak kuramıyoruz, temasımız olmadığı için çok fazla sıkıldıklarından ve artık günleri nasıl atlatabileceklerinden falan hani bahsediyorlar. Dedim Allah'tan internetle, Allah yani teknolojinin hayatımızdaki oluyor olması, ben kendi adıma onu söyleyebilirim. Hani teknolojinin hayatımızda oluyor olması ve internetin oluyor olması benim açımdan çok büyük bir kolaylık. Yani evimin işini silip süpürmeden sonra artık işlerimi organize ettikten sonra teknolojiyle bir şekilde zaman geçirebiliyorum. Gecemiz gündüzümüzün fark etmiyor. Netflix'te, YouTube'da ya da hani diğer sosyal medyalarda zaman geçirebiliyorum. O da olmazsa ne yapabilirim bilmiyorum açıkçası. Orada biraz daha tıkanabiliriz. Bir iki kitap okuruz ama kitaptan sonra eğer kitapta sürüklemiyorsa ya da sürüklüyorsa belki güzel süreçler geçebilir. Öyle olunca bizdeki durumlar bu şekilde. Börek yapmayı planlıyorum. Çok güzel böyle el açması ama oklavasız. Haşhaşlı ve peynirli börek yapmayı düşünüyorum. Eşim gelene kadar, Metinciğim gelene kadar böreklerimi yapar pişirirsem hiç değilse geldiğinde beraber mis gibi kahvaltılarımızı yaparız. Ve ilerleyen akış nasıl akacak ben de merak ediyorum. Onu hep beraber göreceğiz. Süreç ne gösterecek? Nasıl akacak günümüz? İlerleyen.
Merhaba canlarım benim. Şimdi sizinle çok güzel el açması, oklavasız, haşhaşlı bir börek yapacağız. Bu böreğimi ben un, su, tuzla yoğurdum ve gerekli miktarda dinlendirdim. Ondan sonra da açmaya başladım. İçine ben haşhaş ve peynir kattım. Siz içeriğini de farklı bir malzemeyle de istiyorsanız tabii ki de yapabilirsiniz. Zaten güzel dinlendirilmiş bir hamur olunca istediğimiz kadar açılabiliyor. İlerleyen süreçleri hızlı hızlı size aktaracağım ki sıkılmadan izleyebilirsiniz diye.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew Who you were, what did you do? I did. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were, what did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over, I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams, it made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over, I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes would meet, I would feel my heart beat. When you looked and smiled at me, back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me.
I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now I don't know you, you don't know me too. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams, it made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me.
Merhaba canlarım benim. Metin Bey geldi. Hoş geldin Metin Bey.
Sağ ol Keziban Hanım, teşekkür ederim.
Ben böreğimi yaptım.
Evet. Ne zaman?
Kahvaltımızı yaptık.
Sabah ki.
Sabah yaptın he.
Tabii her gün börek yapınca adamın kafası da karışıyor yani ne zaman diye. Böreğimi yaptım, kahvaltımızı yaptık. Metin Bey de geldi. Şöyle vedamızı beraber yapalım dedik. Metin Bey, yollar nasıl?
Yollar tenha.
Tenha değil mi? Çok rüzgarlı bir salı günü, çamaşır astık, çamaşırlar havalanıp gidiyor bayağı bir.
Yani dışarı şu andaki ortam İstanbul'un 1981-82 yılların trafiği.
Evet. Keşke böyle olsa ama bu da hani tabii böyle bir olay olmadan olsa.
Yani 80-81 yıllarındaki trafikte aynı bu zaman böyleydi.
Yaşanır trafik bu zamanmış.
Evet.
Yani herkesin evlerinde olması lazım ya da emekli olanların memleketlerine gitmeleri lazım ya da ne bileyim hani bilemiyorum nasıl bir çözüm üretilir ama bu metropol bir şehir için. Ben kapı dışarı çıkamadığım için Metinciğim işe gidiyor geliyor.
Bir şey geliyor, öylesine gidiyor.
Öylesine gidiyor. Ofiste zaten kimse yok kendinden başka. Bir İsmail Bey geliyor, bir sen geliyorsun, bir iki saat takılıyorsun.
Evet.
Ama gitmek gelmek bir iki saat de olsa yarım günün gidiyor.
Yarım gün, tam yarım gün.
Aynen aynen öyle olunca kapanışımızı beraber yapalım dedik. Çay keyfimizi yapacağız. Artık günün ilerleyen dakikaları akışı bize ne getirecek?
Aracı yıkayacağım şimdi.
Bu rüzgarda mı?
Şu rüzgar, tam araba yıkama havası. Tam yani rüzgar suyu alır götürür. Bana gerek kalmaz kurulamaz.
O rüzgar suyu alır götürür ama o rüzgarda biz sonra sabah boynum ağrıdı, başım ağrıdı demezsin artık.
Kurulamaya gerek kalmaz ya. Bir şey olmaz. İlaç içiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Diyorsun.
Evet. Sen de su tutarsın daha iyi işte.
Tutarım, problem değil.
Ya Mesut'un yerine sen yaparsın bu işi.
<laughs> Tutarım, problem değil de bayağı bir rüzgar var yani, evet.
Su tutma olayını. Olsun, bir şey olmaz ki.
Diyorum ki Metin arkadaşlara şimdi bak açıyorum. Diyorum ki Allah'tan teknoloji var diyorum. Şu an Netflix'ten, YouTube'dan, işte diğer sosyal medyadan diyorum zaman geçiriyoruz. İnternet falan olmasa nasıl zaman geçiririz?
Bilmiyorum, bütün gün herhalde hamur yoğurursun. İnternette.
Ha tamam, yoğurduk yoğurduk yaptık bir yere kadar. Hamur da artık yapıyorum da zaten çok fazla yapıyorum. Yani hepsini kendimi tükettiğini zannediyor olabilirsiniz ama ben gönderiyorum kardeşlerime falan, eşim giderken arabayla rica ediyorum. Hani onlara gönderiyorum. Burada kardeşim var, erkek kardeşim, ona veriyorum, işte paylaşıyorum falan. Ama o da sadece zaman geçirmek, oyalanmak, aktivite olsun diye yani. Yoksa iki kişiye biz ne olacak yani?
Kezban herhalde dağıtacaksın. Hepsi stok mu olacak bu iş?
Yani evet. Ama stokta yapıyorum tabii. Buzluğum var. Çok fazla kenarda difrizim. Onu da koyuyorum. Bir misafirimiz falan ileride gelirse diye hani ya da böyle tabii biz de tüketeceğiz.
O misafire benim diyorum bunları.
Evet, sen yiyorsun. Afiyet olsun canım benim. Sen ye diye yapıyorum ben zaten. Öyle olunca bizdeki süreçler, dakikalar böyle akıyor. Birazdan Metin Bey arabasını yıkar. Daha sonra 5 çayı yaparız biz tekrar. Netflix açarız.
İki demlik çayı yaptık, bitirdik.
Aynen, 2 demlik çayı yaptık, bitirdik. Aynen öyle.
İki demlik çay da neyse. Ben tek başıma iki demlik çay içebilir miyim?
Artık bilemiyorum. Bir sana bir bana diyelim neyse. Öyle olunca.
Tamam.
Yine hala araba yıkamaya devam ediyorsun değil mi?
Zaten temizlik ayrı bir şey.
Aşırı rüzgar var. Ben 2 dakika çıkayım dedim. Ellerim dondu. Ben <laughs> telefonu bile tutamıyorum rüzgardan. Adamın hallerine bak ya. Araba yıkıyor, parlatıyor. Yarın yağmur yağarsa ne olacak Metin Bey?
Yarın
Diyorsun.
Tabii. Şemsiyem var.
Nasıl? <laughs> Arabayı da şemsiye takacak halin yok herhalde.
Yok, benim şemsiyem var. Ben kendim için diyorum, araba için demiyorum.
E tamam da yazık, emeğin gidecek boşa.
Niye? Yağmur yağarsa araba kirli mi kalsın?
Ya kalsın birkaç gün, ne olacak? Aşırı rüzgar var çünkü.
O zaman insanlar duş almasın nasıl kirlenen diye.
Bak.
Evet.
İşte biz böyle hamarat olunca değil mi? Can sıkıntısından.
Virüs var, virüs.
Ya virüs var da bu kadar soğuğun içinde araba yıkamaya gerek var mı bilemedim yani.
Nasıl?
Bu kadar soğuğun içerisinde diyorum araba yıkamaya gerek var mı bilemedim.
Araba yıkaması.
Diyorsun.
Arada güneş olursa hemen kuruyor araba.
He.
Yapıyor. Şimdi nemli nemli. Orada bir Arap sabunu vardı, hatırlar mısın?
Hatırlarım.
Arap sabunu.
Evet.
İşte arabanın lastikleri parlatalım.
Dalga geçiyorsun Metin ya.
Niye?
Ya emeğine yazık. Hani soğukta iyi misin Metin?
İyi, sen de
Hiç gerek yok ya. Emeğine yazık. Boş ver. Daha uygun bir zamanda yaparsın onu. Erik ağacının gölgesinden bakıyorum sana Metin. İşte hamarat bir kocaya sahip olunca böyle oluyor.
Kapanışımı buradan yapmak istedim canlarım benim. Arka tarafta dondum, ellerim üşüdü. Çok rüzgarla Metin Bey'e yardım edeyim arabasında dedim ama yani o kadar üşüdü ki ellerim. Ön tarafa geleyim dedim balkonumdan, güneşimden. Rüzgar esiyor ama ön tarafa güneş vuruyor. Buradaki güneşten ısınarak vedamı burada yapmak istedim. Bu rüzgarlı bahçemden, bugünümden. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.